Merhaba canlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bir yaramazlık yok. Canlarım, uzun zamandır video atamadım. Biliyorsunuz İstanbul'daydım. Bayramda geldik. Çok yoğunduk. Anca fırsat bulduk, bahçeye indim. Sizinle bahçemi paylaşacağım işte dostlarım. Hep birlikte bahçeyi gezeceğiz şimdi.
Evet anneciğim, bugün hava da burada çok güzel gerçekten.
Evet kızım, çok güzel bir hava var. O yüzden bahçede tadilat var diye indim bahçeye. Bu arada bir video çekelim dedim.
Bahçede ne tadilat var anneciğim?
Kümes falan yaptırıyoruz. Güzel tavuklar aldık. Güzel kızlar aldık daha doğrusu.
Ya öyle mi?
Onlara kümes yapıyoruz. Arkadaşlarıma orayı da göstereceğim tabii.
Tavuklarını da görecek miyiz peki?
Evet evet, kızlarımı göreceksiniz tavuklarımdan ziyade. Onlar benim kızlarım.
Ya <laughs> arkadaşlar birazdan annem kızlarını da gösterecek size.
Evet. Evet kızım, burayı ben böyle biraz temizledim. Sabah erken kalktım. Hava serindi. Bugün çünkü çok güneş var.
Hı hı.
Serinlikte buraları böyle biraz sarımsaklarımın içini açtım böyle güzelce. Daha otlarını atmadım bak kızım.
Bakalım şöyle sarımsaklarına.
Maşallah çok güzel büyümüşler.
Gerçekten güzel büyümüşler.
İnşallah kökleri güzel olur.
İnşallah canım.
Bak kızım, görüyorsun otlar daha, otlar temizleyeceğim. Evet kızım, uzaktan çekileceksen baklaları da gösteriyorum.
Evet. Yaklaşayım mı anneciğim oraya?
Ya oradan çekebiliyorsan gerek yok yani ama gelsen de çok güzel olur. Baklalar büyümüş çünkü.
O zaman hemen yaklaşıyorum.
Evet güzel. Evet güzellerim, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Evet.
Şimdi ben size baklalarımı bir göstereyim de.
Bakın canlar şöyle.
İnşallah iyisinizdir. Bakın kızım, şöyle yaklaştırırsam bakın maşallah çok güzel olmuşlar bak. Şöyle altlardan daha güzel olmuşlar. Çok güzel tutmuşlar ya. Koca kocaman.
Bakın arkadaşlar.
İyi coşmuşlar ya.
Bu şekilde bayağı da uzun yani.
Evet ya, vallahi maşallah. Bak kızım burada da. Artık yani şunlar aslında yemelik bile olmuşlar yani.
Evet, aynen öyle gerçekten.
Maşallah çok tatlılar. Üstü de oğlu. Tohuma da ayıralım bu yıl da. Evet şurada.
Şöyle arkadaşlar annemin boyuna kadar gelmişler.
Evet.
Gerçekten o kadar uzun.
<laughs> Aynen aynen aynen. Aynen. Ay kızım bir bak şuraya.
Hemen yaklaşıyorum canım.
Bak şuraya bak maşallah.
Maşallah canlar, görüyorsunuz.
Çok güzel olmuşlar. Bunlar da bezelyelerim.
Bakın arkadaşlar bunlar da böyle.
Bezelyelerim de güzel olmuş.
Evet, çok güzeller.
Bakın vallahi maşallah iyi tutmuşlar ya.
Bakın canlar.
Çok güzel maşallah. Evet canlarım.
Böyle şekildeler. Durumları böyle.
Güzel olmuş. Biraz seyrek ekmişim bu yıl. O yüzden biraz seyrekler bak. Çok güzel olmuş. Bunlar bu arada araka yani iç yapacağım.
Bakın. Evet.
Evet canlar, görüyorsunuz böyle bahçemizi yavaş yavaş temizliyoruz artık.
Artık buradayız yani. <laughs> Anlayacağınız bahçe işleri başladı bizde. Evet, çileklerim de çok güzel çiçek açmış kızım.
Evet.
Sesim geliyor.
Çileklerin çiçek açtı değil mi anneciğim? O tarafa bakalım.
Evet evet. Evet. Çok güzel.
Bakın canlar. Bu şekilde. Bayağı da açmış anneciğim ya.
Bayağı da güzel olmuş.
Böyle canlar.
Evet kızım, şu tarafa gidelim. Kızlarımı göstereyim. Ee, kümesimizin yerini gösterelim arkadaşlara. Ustalarımız gitti. Mola verdiler biraz. Birazdan gelirler.
O zaman ustamız gelene kadar biz de size gösterelim o bölgeyi.
Evet. Oğlum ötmeye başlamış bile bakın. Size oğlumu göstereceğim. Oğlumun adını da söyleyeceğim tabii. Ona bir isim buldum.
Neymiş ismi canım?
Rıfkı. Bak oğlum da benim peşimde geziyor.
Rıfkı. Evet, oğlum da gerçekten buraya gelmiş.
<laughs> Horozumuz. Evet, peşimden geziyor. Ben nereye gitsem peşimden geliyor.
İnanılmaz bir şey ya.
Çok tatlı.
Annem sürekli arkadaşlar Rıfkı Rıfkı diye çağırıyor.
<laughs> Nereye gitsem peşimden geliyor.
Artık alıştı. Az önce Rıfkı deyince hemen yine bu tarafa gelmiş.
Evet arkadaşlar. Dedik hani yazdır buradayız. Ee, böyle biraz da tavuk bakalım. En azından organik yumurtası olur.
Evet.
Bir de çok seviyoruz ya böyle.
Ya hoşumuza gitti değil mi anneciğim?
Evet, çok güzel oldu. Kızlar da sevdi. Kızlar hep tavuklarıma isim taktılar. Şimdi isimlerini size söyleyeceğim.
<laughs> Ya bekliyoruz canım.
<laughs> Şöyle canlarım. Bakın buraları temizledik biraz.
Arkadaşlar bakın hava gerçekten bayağı iyi bu arada.
Evet, otlar temizledik.
Bu bölge temizlenmiş.
Evet. Kazılar güzel olmuştu da. Maşallah kızlarım daha kümese girmediği için onları biraz hallettiler yani.
Yani onlar şimdiden müdahale mi etti anneciğim?
Biraz benden önce yemeye başlamışlar bile.
Ya.
Kazılarım delik deşik etmişler.
Geçmiş olsun diyoruz.
<laughs> Canlar sağ olsun. Ama onlara şimdi yuva yapınca onlar da herkes bölgesini bilecek.
Herkes kendi yerinde duracak arkadaşlar.
Ee, evet canlarım, öyle şuraya yaklaşalım. Çekiyor musun kızım?
Evet. Çekiyorum anneciğim.
Evet, bu
Şu an Rıfkı poz veriyor kameraya.
evet herhalde.
Rıfkı çözmüş bu işi.
Bakın canlarım, güzellerim. Bunlar benim e, turplarım da hep tohuma kalmış. Böyle güzel çiçek açmışlar. Tohuma bıraktım. Ben de ellemedim.
Yaklaşayım şöyle anneciğim.
Evet. Rokalarım. Ne güzel bakın, çok güzeller.
Şöyle canım.
Bunlar tohum yani. Roka tohumu, turp tohumu. Ellemedim böyle çok da hoşuma da gitti çiçek açınca.
Değil mi?
Böyle kalsınlar, tohuma kalsınlar. Bahçe zamanı şey yaparız. Bunları da o zaman temizleriz.
Evet.
Evet kızım.
Arkadaşlar şöyle anneciğim gösterelim mi?
Evet evet kızım.
Bizimkiler bunlar canlar.
Bunlar bizimkiler. Biraz da o tarafta var. Dört tane tavuk, bir horoz aldık.
Evet. Dört tavuk bir horoz aldık.
Evet ama yavaş yavaş tabii. Arkadaşlar bunlar cins değilmiş. Normal tavuk, yumurta tavuğumuş. E, cins de alırız yani. Ama şu an bizim komşu satıyordu. Biz de aldık onlardan. E, hoşumuza da gitti yani.
Evet. Hoşumuza gitti canlar ya böyle.
İlk defa tavuğumuz oluyor hayatımızda.
Evet, ilk <laughs> Evet, ilk defa oldu.
Bir onun mutluluğunu yaşıyoruz.
Aynen, aynen. Ama bundan sonra inşallah kümesimiz olunca olacak.
<laughs> Arkadaşlar arka, aynen arka planda Rıfkı'nın sesi.
Bırakmıyor ben konuşayım. <laughs> Kızım. Şimdi bunların adını, birinin adı Nazlı'ymış.
Evet.
Kızlar koydu.
Bir tane Nazlı var arkadaşlar. O kadar yavaş hareket ediyor ki.
<laughs> Bir tane Cevriye.
Onu görmek çok imkansız. Bir tane Cevriye var. Evet.
Ee, isimlerini unutuyorum. Kızlar koyduğu için ben unutuyorum.
Bir Rıfkı var.
Ama ben Nazlı'yı hatırlıyorum.
Ee, Nazlı anne arkadaşlar, Nazlı unutulacak gibi değil. Çünkü gerçekten trip ata ata yürüyor resmen.
<laughs> Evet, evet.
Şöyle bakın işte.
Çok güzeller ya. Şimdi ben bu tarafta güllerimi göstereyim arkadaşlar. Evet canlarım, biliyorsunuz ben bu güllerimi buraya ekmiştim. Tohumdu. Ee, oradan alıp tohumlarımı şuraya ekmiştim. Oradan alıp buraya ektim. Hepsi tutmuş. Çok da güzel olmuş böyle.
Evet.
Görüyorsunuz hiç ölmemişler. Çok güzel olmuşlar.
Çok da güzel duruyorlar gerçekten.
Çok da güzeller. Şöyle gülümü göstereyim size. Çok güzel açmış.
Bakın canlar, çok güzel değil mi?
Çekiyor musun kızım? Çok güzel maşallah. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet canlarım böyle çok güzel.
Şöyle senin çiçeklerinle, güllerinle çekeyim anneciğim.
Çek bakayım. Çok güzeller ama. Çok da güzel olmuş.
Evet, çok güzel duruyor.
Ama sanki bir, biraz böyle böcek değecek gibi ya. Bunlara bir ilaç atmak lazım.
Onu da alırız anneciğim, atarız ya.
Evet kızım. Canlarım, size bu sıralar dönüş yapamıyorum. Burada internet sıkıntım var. O yüzden size dönüş yapamıyorum. En kısa zamanda internetimiz bağlanır inşallah. Hepinize yine bol bol dönüşler yapacağım yani.
Evet arkadaşlar, şu an altyapı sıkıntısı yaşıyoruz.
Evet.
Ee, onu halletmek için uğraşıyoruz.
Evet.
Halledince de yine tekrar bol bol yorumlar, beğeniler yapılacak.
<laughs> Yapacağım yani. Şu an sıkıntım var yani internetle ilgili.
Evet.
Evet kızım, şöyle kümesimizin yerine geçelim mi? Aa, bunlar benim konuşturma beni ama.
Rıfkı seni rahat bırakmıyor anneciğim ya. Bakar mısınız?
Rıfkı bas bas bağırıyor yani. Beni de çekin diyor herhalde.
Arkadaşlar şöyleler.
Artık bir maşallahınızı da alırım yani.
Evet canlar ya.
Böyle. İlk defa bu sabah yumurta yaptılar.
Onun heyecanı da farklıydı değil mi biz anne?
Evet, evet, evet.
Bir tane yumurtamız vardı arkadaşlar.
<laughs> Alışacaklar ama.
Mutlu mutlu.
Evet canlarım. Kümesin yerindeydi bu çam kızım.
Evet.
Bu çamı aldık babanla buraya ektik. E, tuttu kendini yani, kurumadı. iki üç gündür ektik buraya. Bakın. Çok güzel oldu.
Bakın canlar. Bodur çam değil mi anneciğim bu ya?
Bu bodur. Canlarım, buraya güller ekmiştik biliyorsunuz. Vallahi o güllerden bir tane tek oldu ya.
Ay.
Tek bir tane oldu yani.
Arkadaşlar biliyorsunuz, izlemişsinizdir yüksek ihtimalle gül videomuzu.
Evet, videomuzda vardı, ekmiştik. Yalnızca şu gülümüz olmuş yani.
Bakın şu gül.
O da güzel olmuş yani.
Aynen öyle.
Yani diğerleri olmadı herhalde, yok yani.
Diğerleri maalesef kurudu.
Gibi bir şey. Canlanır mı tekrar bilmiyoruz gerçi ama.
Yine yerine ekeriz ya. Tarafa gelelim.
Tamam anneciğim.
Ben de kümesimizin yerini arkadaşlarımıza anlatayım.
Evet.
Evet, bunlar da çiçeklerim zaten. Tabii Rıfkı bu sabah buralara baskın yaptı. Ee, biraz kırdı yani böyle çiçeklerimi.
Arkadaşlar Rıfkı saksının üzerine çıkıyor, oradan atlıyor aşağı. Yaramaz bir horoz kendisi değil mi?
<laughs> Aynen. Onun yerini bir yapsam da artık ondan kurtulacağım yani.
Evet.
Evet güzellerim, burası kümesimizin yeri. Daha önce sizinle burayı paylaşmıştım. Ne yapayım diye. Çok fikir veren olmuştu. Onlara çok teşekkür ederim. Düşündük ama kümes yaptık. Neden diyecekseniz eve yakın, hem yem atması hem hayvanlara bakması basit olur diye yani.
Evet, zaten çok geniş bir alan yapmadık arkadaşlar yani.
Evet. Şöyle kızım malzemeleri çekebilirsin. Ustalarımız geldi.
Arkadaşlar şöyle.
Beton döktüler böyle ayaklarının yerine.
Evet.
Şöyle kuruyunca gelip evet şunlar, şunlar kümes için.
Şu direkler için arkadaşlar.
Şöyle buraya kadar olacak zaten.
Nereye kadar anneciğim?
Buraya kadar olacak. Bak bu, bu şekilde. İki tane ayaklarını buraya dikecekler kızım. Demir ayaklarını.
Evet.
Etrafını da telleri yapacaklar yani.
Şöyle arkadaşlar paletlerimiz var. Bunları da yapacaklar.
Etrafına yapacaklar. Üstünde kapı diyeceğiz. Hiç komşularımıza rahatsızlık vermemek için yani.
Evet.
Anacığım tavukları da bırakmıyor ben konuşayım.
Arkadaşlar bırakmıyor ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir kümesimiz var.
Ya bu kümes şu an çok böyle hani lüks bir kümes değil. Evde.
Anneciğim bu kümesin hikayesini anlatabiliriz aslında.
Evet.
Arkadaşlar bu gördüğünüz kümes aslında hatırlarsınız burada bir asmamız vardı bizim. Babam da altına bir masa yapmıştı.
Masa yapmıştı.
Biz o masayı, asmamızı oradan sökünce ne yapabiliriz, bu masayı nasıl değerlendirebiliriz dedik. Ve kümes yapmaya karar verdik.
Böyle değerlendirdik.
Babam da aynen bir kümes yaptı o masadan. O masa şu an bir kümes yani değil mi anneciğim?
Evet, evet değerlendirdik onu işte. Böyle masayı kümese çevirdik. Etrafına tel yapacağız. Çok ucuz maliyetle kümes yaptık yani.
Kümes yapmış oluyoruz.
Artık bir kümesimiz var.
Yani arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirsiniz siz de kullanmadığınız masanız varsa. Gerçekten annemin dediği gibi çok ucuz maliyetli bir kümes yapmış olduk.
Evet, yalnızca demirler işte. Şu ayaklarına demirlere para verdik. E tabii bu öyle maliyet ucuz oldu. Çünkü kümes yapsan daha çok olacaktı yani.
E, tabii arkadaşlar bir de böyle e, paletlerimiz uzun ömürlü gerçekten.
Evet. Paletlerimizi de kızım e, dört buçuğa falan herhalde denk geldi ya.
Evet, dört bin beş yüz, dört bin sekiz yüz o civarlarda.
Evet. E, bin lira da usta alacak herhalde.
Evet, montaj ücreti arkadaşlar o da olacak.
Ha, montaj.
Yani yaklaşık altı bin liraya.
Evet yani aynen aynen. Ama ya <laughs> sayma.
Tavuklarla beraber <laughs> biraz daha farklı oluyor arkadaşlar.
Tabii tavuklar fiyatını söylemiyoruz yani.
Evet.
Ama hani şey yalnız demirlere para gitti yani anlayacağınız.
Şöyle bakın canlar. Size poz da veriyor.
<laughs>
Gördüğünüz gibi yüksek ihtimalle bu Nazlı anneciğim.
Evet, olur.
Çünkü Nazlı arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor.
Evet kızım bu tarafta da var yani demirlerimiz. Bayağı var demir.
Böyle indirdik işte.
Bakın arkadaşlar şu tarafta da şöyle geri kalanlar.
Yani biraz evet. Bayağı güzel olacak bitince. O bitince de çekeriz yine arkadaşlarımıza.
Evet. Ya arkadaşlar bizim için yeterli dediğimiz gibi yani dört tavuğumuz bir e, horozumuz var. Ya bunu biz
Kızlarımızı çoğaltabiliriz ama.
yani çoğaltabiliriz. Evet ama bizdeki biraz daha şey sevdiğimiz için anneciğim ya.
Evet, evet, evet.
Sayıca çok olmasının bizim için bir anlamı yok aslında.
Evet. Ama olsun, kızları sevdim ben.
Kızlar gerçekten.
Horoz biraz böyle bağırıyor. Rıfkı durmadan bağırıyor ama.
Evet arkadaşlar Rıfkı ne olursa olsun mutlu olmuyor resmen. Çok sinirli bir horoz.
Kırmızı tavuk alalım, siyah alalım dedi. Renkli.
Evet ilerleyen süreçlerde anneciğim onu da düşünürüz.
Ondan Evet.
Tabii ki canım benim.
Öyle işte dostlarım, görüyorsunuz. Rıfkı beni bekliyor yine. Nereye gitsem peşimden gelecek.
Evet.
Kızım.
Rıfkı ile anneciğim bir poz ver hemen.
Oğlum.
Hemen şöyle.
Rıfkı oğlum gel yanıma bakayım.
Rıfkı'nın dünya yansı umurunda değil şu an canlar.
Öyle işte canlarım. Tekrardan diyorum, kusura bakmayın, dönemiyorum, yorum yapamıyorum. Burada internet sıkıntım var. En kısa zamanda hepinize tabii ki yine geleceğim yani.
Evet tabii canım benim.
Evet.
Yine geleceğiz. Yine birlikte yorumlar, beğeniler yapacağız.
Evet, bundan sonra tabii kızlarımla, oğlumla bol bol görüşeceğiz.
Canlar o da annemi izliyor şu an. Rıfkı'nın hayran gözlerle anneme bakışı.
Ne yaptığımı, ne konuştuğumu anlamaya çalışıyor herhalde.
<laughs> Rıfkı şu an. Evet.
Böyle gördüğünüz canlar. Evet canlarım. Hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize kocaman selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. <laughs>